Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle saçma oyunlar serisine başladım. Çok saçma oyunları böyle internetten bulup arada bir çok işte böyle internet hızımın yavaş olduğu zamanlarda kanalın boş kalmaması için atacağım arkadaşlar. Ee, bu videoyu da bir on dakikalık falan olur herhalde. Öyle bir yapacağım. Ee, şey oyunun ismi yer çekimi. Öyle bir şey. Aa, başladık. Şöyle hop bam. Çık lan dışarı. Şöyle dışarı çıkarmaya çalışıyoruz rakipleri arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Ho iki tek tek gelin lan. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Çık lan, çık lan, çık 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 çık. Allah bittin oğlum, makro bastım valla. Tı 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 tı. Makro basıyorum şu an. <clears throat> Makrolu daha güzel olmuyor, kastırıyor. Tı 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 tı. Çık lan. Şu an makro yok yani, makro basmıyorum şu an. Şimdi şunları e, ne yapacağız? Şu dur. Hendek galiba. Ha, duvar. Geç şuraya. Niye ben makro basıyorum ki, salak salak. Ya oğlum orada dur. Gel azıcık, gel şuraya. Azıcık şuraya geç. Dur. Ya abi niye çok gidiyor ya? Bir tane vuracağım ya. Hah. Ha, bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane. Hop, bir tane daha vursun da tamam. Şimdi gir içeri, gir gir gir. Evet. <laughs> Kötü mütü ama şöyle saçma saçma oynuyoruz işte. Allah, düşeceğim düşeceğim düşme düşme abi. Abi yandık. Yandım anam, yandım anam. Ben sonuna kadar çekmiyorum, o da var, dur. Sonuna kadar çekeceğim, dur. Tamam. Aynen, sonuna kadar çekince daha güzel oluyor. Hoppam. Hadi lan git. Gir içeri. Selamun aleyküm. <laughs> Aklıma şarkı geldi. Oo, şimdi ortada bir hendek teke tek gelmeyi yemiyor tabi. Dur. Öyle değil. Dur dur, vurmayın vurmayın abiler. Abiler vurmayın. Hop şöyle. Hop. <clears throat> Allah be. Gittik Allah. Yine düştüm anasını. Lan.
Niye düşüyorum? Ana. Ana! Siz hayırdır lan? İlla lan illa bunu istiyorsunuz ha. Beni sinirlen sinirlendirmeyin abi. Sinirlendirmeyin. Sinirleniyorum, daha beter oluyorum. Eze oluyorum. Allah. Şu an makro, makro, makro. Arkadaşlar bu oyun için makro ayarladım. Dur Allah. Bir oyun için makro ayarladım geldim yani. Yapamıyorum. Gittim makro ayarladım mouse'a. Sonra da kaldıracağım zaten. Sevmiyorum makroyu. Dur. Eskiden makroyu çok severdim. Ama makro yani sonradan haksız bir şey olduğunu öğrendim. Yani Soraya Games oynayarak. Sinir oluyorum yani makrolara, hacklere falan. Haksızlık olduğunu düşünüyorum yani. Allah be, üf. Dur kulağım kaşındı. Allah. Ha, arkadaşlar bir de bugün mikrofonumu şu hackler yüzünden, e, bir de şu Celal yüzünden, hackler ve Celal yüzünden Soraya Games'te mikrofonumu kırdım. Kulaklık headset vardı. Headset'i kırdım, böyle parçaladım. Diğer şeyden, headset'ten Allah yapıyorum. Konuşuyorum yani. İnşallah sesim iyi geliyordur. Dur. Belki öncekinden daha iyidir, bilmiyorum. Dur. Git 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 git. Evet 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 dur. Sen ölmeyeceğim lan. Ölür ölmeyeceğim. Dur sona kadar. Çok karışık oluyor çünkü ben makro basıyorum niyeyse, bağımlılık yaptı. Şu oyunda makro... Of! Allah ya! Bu ne ya? Bu ne lan? Tut tut tut. Olmadı. Tut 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 Bağcılar. Burası cehennem, buradan çıkış yoktur. Dur dur dur. Dur sen gittin dur. Dur öleceksin öleceksin. Öleceksin. Hadi bir tane daha. Hadi. Oley. <coughs> Pardon. Kendimi çok kaybettim. Düş lan aşağı. Yavşan çocuk. Lan düşsene. Çocuk. Harbi bağımlılık yaptı. Geçtim. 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 Geç şuraya. Ana. Taramalı tüfek olduk. Beyler taramalı tüfek. Dur. Vur lan vur. Zaman bitiyor. Lan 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 lan. Altta bir zaman vardı. Aa, ölmedik be. Allah bu ne? Ee, ana. Ne yapacağız? Koş koş. Ana. Bu ne lan? Koş. Ana ana. Bu ne lan? Bu çok zor. Dur. Allah koş. Lan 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 niye atıyorsunuz? Atmayın abiler.
Ağzınıza ettim şimdi. Siz mi abisiniz la? Sen bittin zaten. Niye karşıya vuruyor salak, ben buradayım. Uuu, tek tek geçtim. Hop bam. Allah Allah, niye ışına? Uf, ışınlanma özelliği de varmış. Ay. Uhu, bam. Abi niye vuramadım ben ona? Makro basmayacağım. Şu an elim makroya gidiyor. Allah bu ne lan? Ha vura, aa vura. Allah vuruyor. Vuruyor. Allah. Git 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 git. Allah buraya geldim lan lan oğlum lan abiler abiler. Uuu, geçtim. Oğlum geçtim. Geçtim. E mallar ne yapıyor? Burada E W A S D. Ha. İyi. İyi sana Allah düşüyordum öyle. Yavşak. Sen bittin o Allah. Hadi şöyle nişan alalım şuraya. Hop girdim. Ama tı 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 Bağcılar. Burası cehennem, buradan çıkış yok. Nasıl lan bilmiyorum. E Hmm. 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 <laughs> Düştüm anasını satayım. Hmm, dedim düştüm. Lan. Neyse buldum buldum. Allah. Abi vurunca geri sekiyor. O da var, dur. Hop. E. Vallahi olmuyor. Dur şöyle bir şey denesem. Allah Allah sıyırıyor. Hah vurdum vallahi yavşak. Şimdi şş, aa, bu top. Ya abi niye? Sinir oldum ya. Ölüyorum ya. Ölüyorum ya. Dur şöyle. Ben bunu Yemeyeceğim. Birazdan bitiririm zaten. Bit. Allah. Uuu. Onun içine vurunca acaba teleport mu oluyor? Öbür taraf. Yok öyle bir şey yok. Oğlum ben bunları nasıl öldüreceğim? Oraya gidince gidiyor direkt. Hop şöyle. Aa, bir şey yok. Yani ne yapacağım? Onu anlamış değilim. Kimi vuracağım? Ya abi ne kadar saçma ya. Gerçekten saçma oyunlar. Neyse dur bakayım, makro basayım şuradan. Tı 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 Bağcılar. Bir tane gitmez mi be? Neyse. Hop. Siktir.
Şöyle dur, buldum. Ya abi Bağcılar. Burası cehennem, buradan çıkış yoktur. Abi harbi ne yapacağım? Allah. Beni aydınlatın. Aydınlanmak istiyorum. Allah. Şimdi dur, şurada bir yeşil var. Oy. Allah Allah. on dakikada olacak birazdan. Allah Allah. Dur sen bittin zaten. Sik tövbe. Çık lan ha. Bir de onu vurabiliyorum. Ya abi. Yakalama ekranı. Allah Allah. Hop. Hop vurdum. Şurayı da. Bu nedir ya? Harbi çok sıkıldım şu an. Bitirsem mi? Bitirsem mi? Bitirsem mi? Bitirsem mi? Ne diyor? Bekle dur. Aşağılarını okuyayım. Şöyle aşağı indim. Şuraya okuyalım. yirmi altı. Abi hiçbir şey söylemiyorsun sen. Neyse. Hop. Hop. Bam. Bir tek onu yapabiliyorum zaten. Başka bir şey yap. Dur. Kendime vurabiliyor muyum? Hayır. Ne düşündüğümü hepiniz biliyorsunuz da. Bug'ı mı var acaba? Hop. Karşıya geçebilir miyim diye düşündüm de. Abi oraya bir şey yapmam lazım gerçekten. Neyse ben burada e, videoyu bitireyim herhalde. Arkadaşlar e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ay, <clears throat> beni izlediğiniz için teşekkür ede etmek ben. E, abone olmak ve like atmak bedava. Bedava, ücretsiz, dol download değildi, dur. Free free like subscribe atmayı unutmayın. Şey neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Goodbye. Goodbye. Dur. Daha güzel söyleyeceğim. <coughs> Heh, geldim. Abone olmayı, subscribe, subscribe yapmayı, olmayı ve like atmayı unutmayın. Şey remember, o hatırlamaktı. Ee, neyse. Goodbye.